Bir dakika yok. Bakın EF'nin orta taban olduğu söylenmiş değil mi? EF orta taban. Biri çözüyoruz. İsterseniz x'i direkt bulabilirsiniz. Nasıl? Şu orta taban, şu uzunluk neye eşitti formülü olarak? Çok yaşa. Alttan üstü çıkartıp 2'ye bölerdik değil mi formülü olarak? Buradan x'i kaç buluruz? 6. Ya da şöyle yapabilirsiniz. Burası 12 mi? Şurası orta taban ya EF. Şunlar birbirine eşit. Burası kaç olur komple? 6. Orta tabandan dolayı. 6 ise buraya ne kalır? 3. Burada da bir küçük taban, büyük taban ve orta taban ilişkisi var. 3 ise direkt ne olur diyoruz? 6. İkinci soru. Bakın bizden istenilen uzunluk yükseklik. Biz yüksekliği bulmak için hangi konudan yararlanırız? Alandan. Şimdi düşünün, şu üçgenin alanını bulsanız bu alan aynı zamanda taban çarpı yükseklik bölü 2'den de eşitlenemez mi? Dolayısıyla şu alanı bulursam soru biter. Bu alanı nasıl bulabilirim? İkizkenar. İkizkenar gördüğümde tabana dik indiririm. Taban 12 12 bölündü. Yükseklik ne oldu? 9. Şu üçgenin alanı kaçtır? Bakın taban 24 çarpı yükseklik bölü 2 diyoruz. 12 çarpı 9 kaç yapar? 108. 108 alan. Aynı alan bu taraftan bakarsak taban çarpı yükseklik bölü 2 değil midir? 15 çarpı h bölü 2. 3'e böldüm 5, 3'e böldüm 36, 72 bölü 5 demek istedik. Şekil bir ikizkenar yamuk. İkizkenar yamukta biz şunu biliyoruz. Karşılıklı açılar nedir? Eşit. Taban açıları eşit. Bu bir. İkincisi burada AE doğrusu bizden bir şey yapmamızı istemiş. Ne o? Bakın hem eşit hem de dik gelmiş. Bu neyi özel, hangi özelliği hatırlatıyor size? Hem dik hem eşit yapması bir doğrunun ikizkenar. Yani A ile C'yi birleştirirsen diyor soru. Ne oluyor diyor? İkizkenar. Yani şunlar ne oldu birbirine? Eşit. Var mı sorunumuz? Peki ikizkenarı yaptık. Şu yukarıda da bir ikizkenar var. Hemen açılara harf veriyorum. A'ya A dedim. Z'den dolayı burası da ne oldu? A. Z'den dolayı gördünüz mü? A'nın kaç olduğunu bulduk şu açıdan dolayı 40. A 40 ise şurası da mı 40 oldu? Niye? Çünkü bu doğru hem yükseklik hem kenarortay hem açıortay hem de ikizkenar yapar değil mi? Hepsini birden düşündüğümüzde açıortaydan 40'a 40, 40 90 ise alfa ne oldu diyoruz? 50. Dördüncü soruda bakın burası 3 kök 2 ise burası da ne olur? Niye? Çünkü bakın ikizkenar yamuk diyor, öyle değil mi? İkizkenar yamukta oluşan şu kelebekteki üçgenler hep ikizkenar üçgendi. Yani şu açılar kaç kaç oldu? 45 45. Bu açı 45 45. Burası 3 kök 2. Burası 3 kök 2 ise Şurası kaç olur? 6. Sorun var mı burada? Yok. Şurada Pisagor yaparak şu uzunluğu kaç buluruz?
6 kök 2.
Buraya A desem A kare artı 3 kök 2'nin karesi 18 eşittir 90'dan 72 36 çarpı 2'den 6 kök 2 oldu bakın burası.
Hocam orası 3 kök 2 mi yapıyor? 3 kök 10 yapar orası. Sol taraf.
Şurası 3 kök 2 değil mi?
Sol taraf.
Ha, pardon, onu yanlışlıkla yazdık. Şununla aynı. İdare edin. 3 kök 2 ise bakın burası Pisagor'dan kaç bulduk şu uzunluğu? 6 kök 2. Burası 6 kök 2 ise şu uzunluk ne olur?
Tam şurayı çarpı işte 2 bölü 2.
12. Var mı sorun? Şurası ne oldu? 6 kök 2. Alan nedir? Birkaç yoldan yapabilirsiniz. Mesela köşegenlerin çarpımının yarısı diyebilirsiniz. Niye? Arası 90.
Nerede diyebiliriz? Niye diyebiliriz yani?
Sonuç ne çıkar? 81. Ya da sırf buna özel bir formül vardı. Evet. Sadece buna özel bir formül ama genelde karıştırılıyor bu. Alan eşittir h kare idi. H nedir? Alt ve üst tabanın toplamının yarısıydı. Sadece yine buna özel bir formül. 6, 12 daha 18 bölü 2'den h kaç oldu? 9. Alanda zaten h kare. Bu da bakın şu formül de sadece bu şekle özel bir formül. Yani hem ikizkenar yamuk hem de köşegenler dik kesişirse. Bunu çözmenin en güzel yolu şu köşegenleri görüp alandan sinüsten yapmak. Normal yamuklarda ne yapıyoruz? Verilenlerin hepsi şekil üzerinde var. Normal yamuklarda köşeden paralel çekiyorduk. Hatırlayın. 112 ise burası da ne oldu? 112. 112 ise üçgenin bir dış açısı komşu olmayan iki iç açının toplamı mı? Ne olur burası? 68. Peki üçgenin iç açıları toplamı 180'den ya da 112'nin bütünleyenini alırsak burası da ne oldu? 68. İkizkenar yakaladık. 5'e 5. Teşekkürler yardımlar için. Burası da ne oldu? 4 diyoruz.
4 bölü 2 değil mi?
Geldik 6'ya. Bakın.
Reis sen altta mısın ya?
Tabi burada şunu unutmuşlar vermeyi. Şu doğru, şunlara paralel. Yoksa çözülmez arkadaşlar. Ufak bir hata olmuş.
Bir şey soracağım hocam.
AB denmesi lazım.
Beşinci soru hocam çıktı değil mi?
Ama paralel gibi görünüyor zaten. Şimdi bakın paralel var. Açıortaylar nasıl kesişir? Dik. Biz ne biliyoruz? Paralel doğruların kesiştiği dik kesim noktasında ya üç dikmenin eşitliğini kullanıyorduk ya da paraleli devam ettirip ulaştığı kenarı ikiye böldüğünü biliyoruz. Diyelim ki unuttuk, bilmiyoruz. Şurada bir Z mi var?
Z'den dolayı bu da mı tek oldu? Tek tek ikizkenar mı oldu? Bu ikizkenar dik üçgende ikisi eşitse muhteşem üçlüden üçüncü de eşit. Yani 6 6 6 oldu. Bakın şu doğru. Bu yamuğun nesi oldu? Orta tabanı. Niye? Sonradan çıktı bu. Kenarları yan kenarları eşit bölünmüşse orta taban. Yani alt ve üstün toplamının yarısı 22 bölü 2 11. X'e ne kaldı? 5. Şimdi iki yoldan da yapalım. Bakın şurada ne var? Bir kelebek var değil mi? Bu kelebeğe göre burası K ise burası kaç K? 8K. Peki şu Öklid'e göre hani kenarlar parçalara karesiyle yansıyordu ya, kenarlar da parçalar da kenara neyle yansıyacak? Kare köküyle. 1'in kare kökü 1n. 8'in kare kökü 2 kök 2n. Sorun var mı? Bakın gitti gitti. N kaç oldu? 4. Buradan da alan alt taban artı üst taban bölü 2 çarpı yükseklik. 9 kök 2 bölü 2 çarpı yükseklikten sonuç ne çıktı? 18 kök 2. İkinci bir yol daha var. O da aslında kolay. Bu Öklit yansıması unutulabiliyor çünkü. İkinci yolda benzerlik. Bunu da unutmayın. Şuraya h diyoruz. Alan için yükseklik lazım ya bir tek bize. Alfa, beta, alfa, beta. Burası da ne oldu? Alfa. Bakın şu üçgen ile şuradaki üçgen arasında benzerlik kuruyorum. Alfa'da ne var? H. Buradaki alfada bakın şuradaki alfada H. Buradaki alfada 8 kök 2 eşittir. Buradaki beta'da ne var? Kök 2. Buradaki beta'da ne var? H. Anladınız mı? Ya da üçüncü yol, zaten bunun bir formülü vardı. Sadece buna özel h kare a çarpı c diyorduk. Oradan da yapabilirsiniz. Alan kaç çıkıyor? 18 kök 2. 8. Normal yamuklarda ne yapıyoruz? Köşeden paralel çiziyoruz. Çizdik.
Ne paralel ya?
Bu 45 ise ne oldu? 45. 2 buraya geldi paralel kenardan. 45 ve 30 gördük. Ne yapacağız? Dik indirdik. 90'da 4, 30'da 2, 60'da 2 kök 3. 45, 45, 90 mı bu? Burası da ne oldu? 2. AB kaç? 4 artı 2 kök 3. 9. soru. Şekil nasıl bir yamuk? İkizkenar yamuk. İkizkenar yamuklarda bizim ilk işimiz nedir? Genelde dik indirip dikme ayağını bulmak. Zaten dikkat edin, alan için ne lazım? Alt taban, üst taban ve yükseklik. Bir tek yüksekliğimiz yok. Bu da zaten kuraldı. Dik indirip dikme ayağını bulmak. 16'dan 4 çıktı 12. 2'ye böldüm 6. Buraya ne kaldı? 10. Buraya h desek ne aklınıza geliyor iki diklikte? Öklit. H kare 10 çarpı 6'dan 60 yani 2 kök 15. Alan nedir? Alt taban artı üst taban 20 böl 2'ye çarp yükseklikle.
20 kök 5.
20 kök 15 demek istedi bu. Yamuk gördüğümüz zaman standart kural tabana dik indir, çıkan dik üçgenleri kullanmaya çalış. 6, 4. Ne gördük burada? İki tane diklik h kare p çarpı k. 36 eşittir k çarpı 4. Öklit yapıyoruz şurada. K'yı kaç bulduk? 9. K 9 ise bizden istediği alan 3 şey lazım. Alt taban, üst taban, yükseklik. Hepsi var. 9, 4, 13 artı 4, 17 bölü 2 çarpı yükseklik bize alanı verecek. Bizden ne istiyor? Tüm yamuğun alanını. Şu alan tüm yamuğun alanının nesidir? Yarısı. Niye? Şurası orta nokta olduğu için. Olmasaydı da yarısı olurdu değil mi? Olmazdı. İlla ortası olmak zorunda. Problem var mı burada? Şimdi şu uzunlukların 15 olduğu verilmiş bize. Soru ne diyor? Taban varsa, ikizkenarsa dik indiririz. 12, 12. 12, 15 ise 9. Alan nedir? 24 çarpı 9 bölü 2 üçgenin alanı. Bizim yamuğumuzun alanı da bunun iki katıydı zaten. Kaç? Eminsiniz değil mi? Tamam. 12. soru. Bakın. Şunun orta taban olduğu söylenmiş ya bize. O zaman bunlar eşit. Şunlar eşit. Burası x ise x. 5 ise 5. Niye? Orta taban. Bunlar eşitse bunlar da eşit. Paralel. Burası 6 ise burası kaç? 3. 6, 10 ise şunun tamamı kaç? 8. 4, 4 dedik. Buraya kadar sorun var mı? Şimdi alan kaçmış? 10. 80. Alanın 80 olması demek orta taban çarpı yükseklik değil midir 80?
14. BC 14.
Orta taban çarpı yükseklik değil mi?
Evet.
Yükseklik kaç? 8. Orta taban 10 olmalı ki 80 çıksın. Ne kaldı? 7. Burası ne olur? Orta tabandan 14. Alt taban artı üst taban bölü 2'den de alanı eşitleyebilirdik ama orta taban çarpı yüksekliğin de alan olduğunu hatırlatmak için yaptık. Dik yamukta ne yaparız? Dik indiririz. İndirdik. Ne geldi yukarıdan? 6. Ne kaldı? 8. Burası da mı 8 zaten? Şu yandan geldi. 8, 8. 8 kök 2. X'imiz ne çıktı? 4 kök 2. 13. soru. Dik yamuk olduğu söylenmiş. Bakın diyor ki K noktasının, bu önemli, K noktasının C noktasına göre simetriği H'tır. Bir noktanın noktaya göre simetriği demek aynadaki görüntüsü gibi. Yani şu uzunluklar ne olacak? Eşit olacak. O zaman burası da kaç oldu? 30. Z'den dolayı bu da ne oldu? 30. Bakın yükseklik 2 kök 3. Bizden ne istiyor? Alan A, B, HD, yani şu en büyük yamuğun alanını istiyor. Ne lazım? Alt taban, üst taban ve yükseklik. Şuradan işlemleri yapalım. 30'da 2 kök 3 varsa 60'ta 6, 6. Peki yukarısı kaç oldu şuradan? 7. İşte alt taban var, üst taban var, yükseklik var. Bir tek ne yaptık? 30, 60, 90'ı kullandık. Bir de simetri bilgisi. Şimdi toplayalım. 12, 13 alt taban. Üst taban 7, 20. Böl 2'ye çarp yükseklikle. 20 kök 3 diyoruz. Sorun? Bakın. DC, AK, KB ve BF eşit. Şu alan kaç? 5. Bu 5 ise bu da 5. Niye? Burada bir kelebek mi var? Kelebekte kenarlar eşitse alanlarda ne olur? Eşit olur. Şuradaki kelebeğe göre aynı zamanda şunlar da eşit değil midir? Ben şimdi şuradan birleştirsem sizce şu alan kaç olur? 10. Niye? Çünkü hatırlayın, açılar eşit ya da 180'e tamamlıyorsa birbirini kenarları çarpıp alana yansıtabilirdik. Tek A'nın alanı 10 olmuş, bir tane tek iki tane A'nın alanı 10 olur diyoruz değil mi? O zaman bunların toplamı ortası mı olacak? Tüm alan kaç oldu? 30. İkizkenar yamuk diyor 15 için. O zaman 10 sa 10. İkizkenar yamukta taban açıları nedir birbirine? Eşit. Ne gördünüz burada? 30, 60, 90. 30, 60, 90'dan 30'da 8 varsa 90'da 16. Şimdi düşünün, alan için ne lazım? Alt taban, üst taban, yükseklik hiçbiri yok. Alt taban var. Şuradan bir dik indirdim. 90'da 10, 30'da 5, 60'da 5 kök 3.
60'ta 5 kök 3.
Bakın yüksekliği de bulduk. Bir tek geriye üst taban mı kaldı? Onu da şuradan buluyorum yine. Şuradan da dik indirsem 90'da 10, 30'da şurası 30 oldu ya, 5 mi olacak? O zaman buraya 10 ne kaldı? Buraya ne kaldı? 6. O zaman yukarısı da ne oldu? 6. Alan. Alt taban 16. Artı üst taban bölü 2 çarpı yükseklik. 22 bölü 2 11 çarpı yükseklikten 5, 55 kök 3 diyoruz. Bu 2 nereden kalmışsa artık. Yükseklik kök 3 ya. Evet. Bakın. MF 2 tane AK mı? Yani burası da ne oldu? X oldu. Diyorum ki şu iki şekilde bir yamuk. Bu yamuğun orta tabanı nedir? Toplamının yarısı mı? X bölü 2. Bu da mı 4 artı x bölü 2 oldu? Peki şu yamuğun orta tabanı 2x mi? Yani ne diyeceğim? 2x eşittir. Bunların toplamının yarısı 4 artı x bölü 2 artı 9 bölü 2. Buradan 4x eşittir 18 22 artı 2x bölü 2. İşlemleri yaparsak x kaç çıkar? 22 bölü 7 diyoruz.